Füsun Türkan, yirmi iki yaşında bir üniversite öğrencisi. Arkadaşları tarafından sevilen, çevresi tarafından ailesine düşkün olduğu bilinen Füsun'un hayatının gerçekleri kan donduran nitelikte. Yalnızlığıyla bilinen Füsun, Ataşehir'de yalnız başına yaşıyordu. Ailesinin yanına sık sık gidip gelen Füsun'un arkadaş çevresi birkaç tanıdıktan öteye geçmiyordu.
Füsun yalnızlığı seven bir çocuktu. Arkadaşlarıyla vakit geçirmektense kardeşleriyle evde olmayı tercih ederdi. Hatta üniversitedeyken hafta sonlarını evde geçirmek onun için çok daha keyifliydi. Babamızın gelenekçi yapısından kaynaklanan bir durum zannediyorum.
Füsun'u öz kızım saydım hep. Çok sıkı fıkı değildik ama severdim kendisini. O da benim sevgimi bilirdi. Sessiz ve sakindi. Biz onun karakterine vermiştik bunu. Pek fazla üzerinde durmazdık. Zaten biz ailecek sessiz ve sakin insanlarızdır. Bu durumu da e, pek tuhaf karşılamadık doğrusu.
Füsun çok tuhaftı, pek konuşmazdı kimseyle. Ama kötülüğü de dokunmazdı yani kimseye. Ne bileyim, derslerde de pek konuşmazdı. Hiçbirimizle arkadaş da olmamıştı. Üç senede hakkında ne öğrendiniz derseniz hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim okula yakın bir yerde oturuyordu, o kadar.
Füsun'un hayatını değiştiren olay, on dört Mart iki bin on üç tarihinde kaybolan ve Füsun'la aynı bölümde öğrenci olan Nisan Özkan'ın kayıp haberi olmuştu. Tüm okulu üzen bu haber medyada da büyük yankı bulmuştu. Okul çıkışı eve dönmeyen Nisan'ın izine günlerce rastlanmamıştı. Okul çıkışı eve genellikle servisle dönen Nisan, on dört Mart günü ailesine eve taksiyle döneceğini söylemişti. Ailenin tek bildiği Nisan'ın bir arkadaşıyla vakit geçireceğiydi.
Okulda bir kız kaybolmuş diye duyduk. Onu da haberlerden öğrendik. Füsun ders dışında hiçbir şeyi bizlerle paylaşmazdı. E tabi üzüldük ama ne yapabiliriz? Tanımıyoruz, etmiyoruz.
Füsun'la Nisan sunum hazırlayacaklardı birlikte. Hatta Nisan bayağı üzülmüştü Füsun'la yapmak zorunda olduğunu öğrenince. Sonra Füsun Nisan'ı evine çağırdı ödevi yapmak için. O kadarını biliyorum sadece. Sonra bayağı üzüldük tabii öğrendiğimizde. Hatta hepimizin aklına da hemen hemen aynı şey geldi.
Füsun'un Nisan'dan dersleri için yardım istediği bugün de iki genç kız birlikte Füsun'un Ataşehir'deki evine gitmişlerdi. Olayın ilgi çekici yanı ise Nisan'ın hayattaki son görüntülerinin Füsun'la birlikte onun evine giderken görüntülenmiş kamera kayıtları olmasıydı.
O kızda bir iş olduğunu biliyorduk. Ama meraklıydı işte, evini göreceğim nasıl diye heyecanlanmıştı. Yol boyunca da mesajlaşmıştık. O gün biraz gerginmiş ama bize tuhaf gelmedi çünkü kız her zaman tuhaftı.
Nisan Özkan'ın kayıp haberi bize ulaştığında ailesiyle, arkadaşlarıyla, tüm etrafıyla görüştük. Gerekli soruşturmaları yaptık. Öğrendik ki Füsun e, Türkan isimli arkadaşının evine ders çalışmaya gitmiş. Kamera kayıtlarına baktık. Geçtikleri e, güzergahtaki bütün kameraları inceledik ve kamera kayıtları da bunu doğruluyor.
Füsun Türkan'ın Nisan Özkan'la son görüşen kişi olduğunu belirleyen polis, Füsun'u sorgulamak için emniyete çağırdı. Füsun'un sorgu esnasındaki gergin tavırları polislerin kızda bir gariplik sezmesine sebep oldu.
O gün sorgulamanın olacağı gün annesiyle birlikte geldi. Çok gergindi.
Annesiyle de enteresan bir iletişimleri vardı. Sürekli temas halindelerdi. Konuşmuyorlardı ama bunu hissedebiliyordunuz. Sorgu odasına girince daha da gerildi. Biz tabii ki suçlayıcı olmadık. Çok sakin yaklaştık kendisine. Fakat ısrarla eve gitmediklerini Nisan'la, işte Nisan'ın fikir değiştirdiğini, Mert'le görüşmeye gittiğini, e, onun zaten çok fazla sevmediğini vesaire vurgulamaya çalıştı. Yani e, sorgu odasında sanki kendinden emin olmayan böyle küçük bir kızla konuşuyormuş gibi hissettim. E, sanki yirmi iki yaşında bir kadın gibi genç hanımefendi yoktu karşımda. Bir çocuk gibiydi açıkçası.
Hayır, biz görüşmedik sonrasında. Eve gittiler, biz de mesajlaşmayı bıraktık. Füsun polise Mert'in yanına gidecek demiş ama mesajlar o zaman duruyordu. Ben bir daha Nisan'ı hiç görmedim.
Kız en son Füsun'la görülmüş dediler. Sorgulanması gerektiğini belirterek bizi karakola çağırdılar. Gayet güzel, gittik. E ben de kızımla beraber gittim. Ama polisler benim neden geldiğimi sorguladılar. İyi de ben kızımı yalnız mı bıraksaydım? Polislerin davranışları o kadar sertti ki kızımı daha sorgulamadan bir suçlu gibi muamele ettiler.
Füsun'un sorgu esnasındaki tavırları çok şüphe uyandırıcıydı. E, sorgulamada yüzümüze pek bakmıyor, gözlerini kaçırıyor. Annesiyle ilgili sorular sorduğumuzda sürekli geçiştiriyor, kısa cevaplar veriyor. Yani bozuk plak gibi eve gitmedik. Eve gitmedik ki zaten. Benden hoşlanmıyordu. Zaten başkasına gitti. Eve gitmedik. Yani o kadar çok eve gitmedik dedi ki. Ya dedik şu eve gidip bakmak farz oldu. Gidelim bir bakalım ne var ne yok diye dedik.
Polisin evde yaptığı araştırmalarda şok edici kanıtlara rastlandı. Nisan'ın kaybolduğu gün üzerinde bulunan takılar bir poşetin içinde birkaç farklı takı parçasıyla birlikte bulundu. Daha da ilginci ise mutfakta yapılan araştırmalarda dondurulmuş paketlerce ete rastlanır.
Kan dondurucuydu. Ben, ben bütün kariyerim boyunca hayatımda böyle bir şey görmedim yani.
Film gibiydi. Sanki bir film yaşıyorduk. Girdik evin içerisine. Odadan kızın eşyaları çıkınca anladık. Evet, kız bu eve girmişti. Daha sonrasında biraz daha derine indik. Araştıralım dedik. <laughs> Buzdolabını açtık. Mutfağa gittik, buzdolabını açtık. Buzdolabının içerisinde paket paket etler. Çiğ et. Tek başına yaşayan bir kız bu kadar çiğ eti ne yapsın? Ayrıca ocağın üzerinde pişmiş et de var. Daha sonra mutfak dolaplarına baktık. Kovaların içerisinde kemik parçaları, organ parçaları, bizim anlamlandıramayacağımız bir sürü iç organlar. Derhal laboratuvara gönderdik.
Hepsi insan etiydi. E, aileden alınan D N A örneklerine de bakılarak bulguların Nisan Özkan'a ait olduğu doğrulanmıştır. E, pişmiş etlerde D N A testi yapılamasa da onların da insan eti olduğu kesinleşmiştir. Bunca yıllık meslek hayatımda böyle bir şeye daha önce hiç rastlamadım.
Evde bulunan et parçalarının ortaya attığı yamyamlık iddiaları üzerine Füsun'dan alınan kan örnekleri test edildi.
Ceset parçaları buzdolabından çıkmış.
Yapılan tüm deneylerde yamyamlık eyleminde bulunduğu kanıtlanan Füsun hakkında tutuklama kararı çıkartıldı.
Kan testleri de pozitif çıktı. Yamyamlık insan vücudunda olumsuz etkilere sebep olabilir. Ee, insan eti yemek e, yalnızca ahlaken e, kötü olduğu için değil, tıbben insan vücudu için de olumsuz etkilere sebep olabilir. Füsun Türkan'ın örneklerinde de yamyamlığın tüm bulgularına rastlanmıştır.
Adli tıp da doğruladı. Rapor geldi. Aslında bekliyorduk tabii ama raporu okuyunca hepimiz sarsıldık. Yamyamlık yapılmış. Derhal tutuklama kararı çıkarttık. Ve kızın evine alelacele gittik. Fakat Füsun bizden önce davranmıştı. Füsun'u koy ki bulasın. Yoktu.
Hakkında tutuklama kararı çıkartılan Füsun ortadan kaybolmuştur. Böylesine büyük bir olayın zanlısının kayıplara karışması tüm ülkede paniğe sebep olur. Polis Füsun'u sakladıklarından şüphelendiği ailesini araştırmaya koyulur. Aileyle konuşmaya giden polis memurları her seferinde aynı soğukluk ve kapalılıkla karşılaşır.
Ne annesi, ne babası, ne amcası. Hiçbirisi yardımcı olmadılar sorgulamada. Sadece Füsun'un yerini bilmediklerini söylüyorlardı. Ben bugün hala inanmıyorum böyle bir şeye. Ancak aile e, son derece sakindi. Kızları yamyamlıkla, cinayetle suçlanıyor. Ailede bir kıpırtı yok. Füsun'un suçlarının üzerinden geçmiyorlar. Hiç konuşmuyorlar. Siz konuşuyorsunuz, onlar duymazdan geliyorlar. Yerini bilmediklerini söylüyorlar. Yani bu kadar bu kadar manyak bir aileden böyle bir kızın çıkmasına da şaşırmamak gerekir herhalde.
Bütün bildiklerimizi polisle paylaştık. Füsun'un nerede olduğunu, ne yaptığını, hiçbir şey hakkında bilgimiz yoktu. Tahminlerimizi de dile getirdik. Benim bebeğim kayıp, ağır ithamlar altında, bütün psikolojimiz bozuldu. Üstelik, üstelik bir de bizi suçladılar.
Polis tarafından gördüğümüz muamele açıkça kabul edilebilir gibi değildi. Düpedüz suçlandık. Önce Füsun'u, Füsun'u saklamaktan ve daha sonra da e, suça ortak olmaktan. Bir de medya bindi üzerimize. Sürekli izlenir olduk. Nereye gitsek peşimizde birileri var gibiydi. E, daha sonra polis ve sorgulama girdi işin içerisine. E, polis ve sorgu dairesinden çıkamaz olduk. Bu e, gördüğüm muamele e, gerçekten e, o gün için bizi ve ailemizi çok sıkıntılı bir duruma düşürdü. Bu şartlar karşısında Füsun'un yerini bilseydim de bu adamlara söylemezdim.
Yamyamlık tarih boyunca pek çok dönemlerde karşımıza çıkmıştır. Bireysel olarak görülen bu eylem, eylemler topluluk eylemi olarak da görülmektedir. Bu eylemleri gerçekleştiren kişilerin ruhsal sağlığının yerinde olmadığı kanısındayım. Emniyet Teşkilatı'nın yaptığı araştırmalar, sunduğu deliller sonucunda bu tarikata ait olduğu sanılan bir obje gözüme çarpmıştır. Füsun Türkan'ın da ruh sağlığı yerinde olmadığı kanısındayım.
Tüm aile üyelerinde bulunan ve uzmanların dikkatini çeken bu yüzük, eski çağlardan beri Anadolu'da bulunan, Osmanlı döneminde de varlığını sürdürmüş farklı bir dine mensup tarikatın sembolüydü. Kendi içinde çok sıkı bağlara sahip olan bu tarikattaki insanlar, başka dinden insanlarla fazla görüşmeyen, olabildiğince kendi aralarında evlenen, değişik ritüellere sahip kapalı bir gruplardı. Bu tarikatın en göze çarpan özelliklerinden biri ise beş senede bir insan yeme törenleriydi.
Bir ay boyunca tutulan bir oruçtan sonra tarikat üyeleri kız etinin yenmesiyle oruçlarını açarlar. Bu eylemlerin gerçekleşmesi böyle modern bir dünyada İstanbul'un göbeğinde şaşırtıcı. Kız etinin tamamı aile üyelerine paylaştırılır ve oruç tamamlanır.
Uzmanın anlattıklarından sonra ailenin üzerine de gidildi tabii ki. Çok uğraşıldı. Yani bunca geniş alana yayılmış, bunca yüzyıllardır süregelen bir vakaysa çok ses uyandırıcı açıktı. Medyada, her yerde. Ee, yani görüşülebilecek herkesle görüştük. Araştırılabilecek her yer araştırdık. Bütün deliklere girdik diyebilirim size.
Evlerimize girdiler. Hiçbir mahremimiz kalmadı. Her şeyimizi alt üst ettiler. Zaten yas tutmakta olan bir aileydik ve bizim hayatımızı mahvettiler.
Başka hiçbir delil de bulamadık. Yani Nisan Özkan cinayetinin sorumlusu Füsun Türkan'dan başka da bir delil bulunamadı. Yani ben hala inanmıyorum. Şöyle bir şey oldu diyebilirim. Ee, cinayeti erken tespit ettik. Eve erken gittik. Eğer biraz daha geç davranmış olsaydık eminim ki yani e, ceset parçalarından bütün ailenin dolaplarında görüyor olacaktık.
Füsun Türkan'ın cesedi sekiz Mayıs iki bin on üç günü Şile sahilde bulundu. Bileklerini kesmiş olan Füsun'un yanında ne bir kimse ne de olayları açıklayacak herhangi bir not vardı.
Kızcağızın cesedini sahilde bulduk. Köpek gezdiren bir çift ihbar etmiş. Baktığımızda bileklerini kesmişti. Yazık. Yani bunca manyaklığın içerisinde bu kızcağız bu suçu tek başına üstlendi. Tek başına da öldü.
One night as I lay on my pillow, the moonlight as bright as the dawn, I saw a man a-walking. He had a long chain on. I heard his chain a-clanking. It made a mournful sound. Welded around his body, dragging along on the ground. He had a long chain on. He had a long chain on.
He had a long chain on. He stood beside my window. He looked at me and he said, I am so tired and hungry. Give me a bite of your bread. He didn't look like a robber. He didn't look like a thief. His voice was as soft as the moonlight, his face full of sorrow and grief. He had a long chain on. He had a long chain on. He had a long chain on. I went into my kitchen, got him a bowl full of meat, a drink and a pan of cold biscuits. That's what I gave him to eat. Though he was tired and hungry, a bright light came over his face. He bowed his head in the moonlight. He said a beautiful grace. He had a long chain on. He had a long chain on. He had a long chain on. I fetched my hammer and chisel, offered to set him free. He shook his head and said sadly, I guess we had best let it be. When he had finished his supper, he thanked me again and again. Though it's been years since I saw him, I still heard him dragging his chain. He had a long chain on. He had a long chain on. He had a long chain on.